Haftanın dördüncü günü çok çok kritik bir gün. Kayseri yağlaması yaptı kızlarımız. İlk tabağımız. Şimdi şunu şöyle yer Kayserililer. Tabii ince bir hamur olsa şöyle şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Sonra böyle bir güzel yiyorlar. Lavaşı daha iyi kızarmalıydı ve biraz daha bence ince olmalıydı. Hani kıvırışımdan da belli. Hani tek kusuru lavaşı kalın, o kadar. Başka kusuru yok. İkinci tabağımız. Bu gelinimiz kıymasını çok fazla kavurmuş. Yani zevke göre değişir ama bu kadar kavrulunca hani güzel bir tat olmuyor. Bence diğer her şey ölüyor. Kusuru bu iç harcında. Bunun da ne denir buna? Yufkası kalın ve gördüğünüz gibi yanıklar var. Bir de çok şekil olarak bozuk. Hiçbir şekil birbirine benzemiyor. O da bence çok önemli. Böyle bunu kat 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 yapıyor biliyorsunuz Kayserililer. Ve tek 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 üstten üstten yeniyor. Bire göre hiç beğenmedim. Üçüncü tabağımız. Yani <laughs> hiç yemek istemedim. Daha böyle açtığımda bile bu pizza gibi bir şey olmuş. Şöyle daha gösterebilirim. <clears throat> Çok kalın, hamuru çok sert. Bayağı böyle asla hani kıvrılabilecek bir hamur yok. O alttaki daha da öyle. Çok yanıkları var. İç harcınla hiç uğraşamamış. Topak topak. Kötü. Bu tabak oldukça kötü. Ve son tabağım. Bu tabağımızı şöyle bir de onu hissettim. Hani biraz olsun şöyle kıvıra kıvıra, ısıra ısıra yiyeyim hissini yarattı bende. İç harcı zaten görülen köy kılavuz istemez. Bayağı güzel bir iç harcı var. İyice ezmiş, soğanlarını da öldürmüş. Sosu falan çok oturmuş. Bence o istediğimiz incelikte lavaş hiçbirinde yok. Ama en azından bunun lavaşı çok lezzetli, güzel pişmiş ve kıvrılabiliyor. Böyle tam o yağlama hissini veriyor bu tabak ve çok lezzetli.
Tebrik ediyorum kızları. İyiler var, kötüler var. Bugün yani şov yapılması gereken bir gün, haftanın dördüncü günü. Bakalım ne yapalım şimdi? Birinci tabak 3 puan alıyor. İkinci tabak 1 puan. Üçüncü tabak 1 puan. İkisi de kötüydü. Ve yıldızımız dördüncü tabak 5 puan. Çok da hak etmiş. Tebrik ediyorum. İki tane birimiz var. Hemen bir tanesinden kurtulalım. Bu gelinimizin ilk puanı 1. Kim haftanın dördüncü gününe 1 puanla başlıyor acaba? Tuğba. Enteresan. Tuğba'cığım böyle dağılıyor resmen. Az önce de rahatsızlandı biliyorsunuz. 3 puan kime gidiyor acaba? 3 puan kime gidiyor? İniyoruz. Bakalım kimsin? Aleyna. Aferin Aleyna'ya. Güzel bir tabak çıkarmış gerçekten. Ve günün yıldızı Yeşim mi, Damla mı? Hazırsanız bu gelinimiz bugüne 5 puanla başlıyor. Bakalım kimmiş? Damla. Aa, Yeşim ve Tuğba beni şaşırttı şu anda. Geçmiş olsun gerçekten de iki vasat tabağımız var. İkisi de tecrübeli gelinime ait. Siz düşünün kayınvalideler neler neler yapar tadımlarda. Hazırsanız eğer sıkı durun. Muhteşem tadımlar sizi bekliyor. Sıra kayınvalidelerde.